Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Enver Instagram hesabının hikaye kısmından yeni fotoğrafını paylaşarak takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için hemen Enver'in yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.